Şu anda yapılan araştırmalarda özellikle Avrupa'daki 19 kent incelendiğinde iklim krizinden en çok etkilenecek ilk 3 kentin içerisinde birinci sırada İstanbul, 3. sırada İzmir yer alıyor. 2030 yılında yılda ortalama 201 milyon dolar iklim krizi kaynaklı afetlerin olacağını İstanbul'da biliyoruz. Yaklaşık 130 milyon dolar da 2030 yılında İzmir'de felaketlerin olacağını, böyle bir maddi kaybın olacağını biliyoruz. 2100 yılında bu artarak devam edecek, milyar dolarları bulacak. Dolayısıyla yaşanan bu kriz ekonomik olarak da Türkiye'ye büyük bir yük oluyor artık. Ama bugün atılacak adımlar, iklim değişikliği uyum konusunda yapılacak çalışmalar bu riskleri azaltacaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediyelerimizde de bu konuya odaklı çalışmaları hızlı bir şekilde başlattık. Hem altyapı konusunda yatırımlar yapıyoruz, hem de sosyal politikalar anlamında yatırımlar yapıyoruz. Ama bunu tek başına yapmak gerçekten oldukça zor. Hükümetin de mutlaka destek vermesi, çaba harcaması gerekiyor. 21. yüzyıl Türkiye'sinde artık vatandaşlarımızın hava muhalefetinden kaynaklı hayatlarını kaybetmeyeceği bir hayatı sağlamak gerekiyor. Biz bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu uygulamaları, bu politikaları hayata geçirmeyi planlıyoruz. Şu anda bir yerel yönetim süreci, yerel yönetim seçimlerine yönelik olarak bir süreç var. Belirlediğimiz kriterler kapsamında eşit temsile çok önem veren Sayın Genel Başkanımız aynı zamanda iklim kriziyle mücadeleye de, çevre politikalarına çok önem veriyor. Dolayısıyla adayların belirlenme sürecinde de, belediye meclis üyelerinin belirlenme sürecinde de iklim değişikliğine dair, çevre politikalarına dair, dirençli kentlerin hayata geçirmesine dair de değerlendirmelerimiz olacak. Ve yerel yönetim seçimlerinden sonra da belediyelerimizi izleyeceğiz. Gözümüz belediyelerimizin yaptığı çalışmaların üzerinde olacak. İyi yapılan çalışmaları destekleyeceğiz. Eksik yapılan çalışmaları da teşvik edeceğiz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin özellikle 21. yüzyılın birinci çeyreği tamamlanırken dirençli kentlerini oluşturduğunu ve bu alanda çok somut uygulamaların olduğunu, sel baskınlarıyla, orman yangınlarıyla nasıl mücadele ettiğimizi, iklim krizinin etkileri nasıl mücadele ettiğimizi tüm dünyayı, tüm Türkiye'ye de somut bir şekilde göstereceğiz.